Yavşak Cemil.
Ağzımıza bakalım. Yıldız belası var. Ego Stinger. Ego tavan galiba bu arada. Bir espri düşünün orada. Ego tavan galiba. Şimdi ne yapıyoruz? Berako gireceğiz. Niye girmedi?
Ananı sikerim senin muhabbet.
Aa bak, babanızın bir reis oynayışı var. Akıllara zarar. Bak gerçekten söylüyorum. Akıllara zarar yani. Buradan baştan bu uyarısını.
Nerede mi? Geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
Mükemmel bir şey yani.
Of, heyecan sar.
Aldım Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam rahmetullah.
Ne dedin kanka, anlamadım daha demin az önce de. Oğlum eleman büyü yaptı bu arada. Maç başladı şimdi. Elemanlar buradan Bir bomba gelir.
Buraya.
Orospu
Senin anan.
Çanta yolda.
Baba siz bu girişle oynayarak bak şimdi izle izle.
Bura bura.
İzle izle bak bak. Bizim takım bunları indirir bu arada, onu söyleyeyim mi? Bu ne oğlum, bu ne geldi? XANTARES mi geldi kardeşim? Helal. Bravo. Bravo. Çok iyi aldı, çok iyi aldı. Yani şu an buradan kahkahaları boğuluyorsunuz ama İlke'nin günü olmaz yani bak. Aa. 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 Amına koyayım koşuşu deyince o gelmediyse aklıma bir şey demiyorum bak böyle yani bak yemin ediyorum o koşu geldi aklımda öyle oldu.
Spike A'da düştü.
Bomba.
Bomba!
Oha. Oğlum eleman orayı var ya otobana çevirdi.
Çanta yolda.
Var. Hadi Phoenix.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Beyler bize de adam bırakın ama böyle olmuyor he.
Burası.
Aa!
Şimdi bir tur daha.
Aa. Aa.
Bomba!
C geliyorlar acil C. Mükemmel bir bomba. Arkaya level C beş müzik hocam.
Label C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha
Satma.
Ooo, çile gel. Aa! Gel gel. Gel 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 gel. Oo, inanamıyorum, inanamıyorum.
Amına koyayım Killjoy'un dokuz tane kill var, altısı benim ha.
Şimdi kırk dokuz. Bir dakika.
Helal helal.
Yani oğlum bir iyi yaşa desenize.
Helal helal.
İyi yaşa kardeşim.
Evet, teşekkür ederim aşk böcekleri. Yiyeceğim sizi.
Geber demek isterdim ama iyi yaşa.
Çok
Sen de gör.
Patlak verecekler.
Ee, tag life bro, herkes anlamaz.
Kolay gelsin.
Eyvallah. <laughs> Lan var ya tam da orospu çocuğu ya.
Nasıl?
Bomba!
Nerede? Baba bu real mi?
Çanta yolda.
Oha! O Aa, klip aldım. Klip aldım, vuruşu geç. Amına koyayım, böyle bir vuruş yok. Baba böyle bir vuruş yok. Arkadaşlar benim deminki vuruş nasıldı?
Tekrar başlıyoruz.
Heaven'a çıkıp Reyna'yı vurdum.
Ben gördüm. Çok
Ben görmedim ama
çok, çok, çok iyiydi değil mi? Kim gördüyse onun gözlerinden öpeceğim gerçekten.
Ben gördüm, ben gördüm. Çok iyiydi.
Sen gördün değil mi? Ya aşkım ya, aşkım ya.
Çocuğu,
Label C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana asıldım. C beş mod her duvar asıldım. Çekme çok duman.
Ananın am.
Reis ne kadar cıvık bir karakter lan.
Ben mi kanka, karakter mi daha böyle cıvık yani?
Karakter kanka.
He, karakter mi? O cıvık ya zaten, her deliğe uyum sağladı. Evet doğru, bir subliminal bir şaka yaptım burada yani, haberiniz olsun.
O ne öyle ya?
Ne ne öyle?
Ne öyle öyle?
Elimdeki mi kanka? Senin elindekinin yanından yemişi değil.
He ya, biraz öldürdü.
E, fakirim ben çünkü. Ne de bu beyler grup mu yapıyorsunuz hayır?
Bakayım
Ooo yavaş.
Beyler benim Baki nerede ya Baki?
Allah Allah, burada burada gel gel abi.
Burada burada. Bir bakayım mı kanka ona? Bir bakayım mı?
Reis bir phantom atsana ya. Baba sende güzel bir şey vardı.
Phantom mu atayım? Ha atayım.
Var mı bana alan?
Orası bir şey.
Of. Lan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın aldın.
Bekle bekle. Hadi hadi bakayım. Hadi bakayım geliyor mu? Geliyor mu bak.
Burası iş görür.
Hadi bakalım.
Muazzam.
Oo. İnanamıyorum, inanamıyorum.
C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumana asıldım. C beş
Eko yapalım buradan.
Spike bu görev için zaruri.
Eko mu?
Hadi Eko.
Eko ne hocam, geliyor mu?
Gözlerini
Ya sikeceğim ha. Yani sizce maçı çok uzatmadık mı ya?
tek tek avlarız.
Öf.
Bence de baya.
Aga ben dedim bir şey almayayım bu el full çekelim diye. Amına koyayım herkes
Full ne çekelim?
Sakso çekeceksin abi.
Gel, tamam artık maçı.
Bomba!
Kanka senle bitirelim diyorsun hemen yarrak.
Bak şimdi orospu
Spike nerede oğlum? Ben, beni niye çağırdın?
Doktor yok mu?
Doktor! Doktor yok!
Şimdi eğlenme sırası bende.
Lan nerede o? Nerede o? Bekle. Heaven'da, Heaven'da.
Spike yerinde.
Geliyor. Kaçın bence.
Şöyle sokayım. Ya yakalan.
Jet indirildi.
Bak şimdi orospu.
Oğlum lan iyi oldu ha. Vallahi diyorum iyi oldu ha. Şimdi editleyeceğiz, meditleyeceğiz bir şey yapacağız. Bakalım ne verecek. Of, şu skorun güzelliğine bak. Amına koyayım. <laughs> Ay, iyi lan on dört K P falan verdi. Yakında beni gold olarak görürsünüz bu arada. Neyse dur. Oh! Siri sen niye açılıyorsun? Bak ben bu iPhone'u sikeceğim ama ha.